Sağ çıkışı kullanın.
Böyle yavaş yavaş ufak tatlı bir yolculuk yapmış olduk aslında. Öyle Saraybosna'yı da görmüş olduk. Hem de yükümüzü getirmiş olduk. Böyle bazen iki şehir arasında ufak yolculuklar yapmak iyi oluyor. Hop, kaldırıma çıktık. Saraybosna'nın içinden böyle seyrede seyrede devam ediyoruz. Hem sohbet muhabbet tadında oluyor, hem böyle yormuyor insanı. Gerçekten yormuyor yani.
Sağdan devam edin.
Uzun yollar bazen yıpratıcı ve yorucu olabiliyor. Şurada hiç risk yok. Şu an kırmızı, ufaktan geçelim, hiç bekleyemeyeceğim orayı. Gelen giden yoktu çünkü. Her şey.